Şey, çok özür dilerim. Bugün oldukça yoğun bir gündü. Ve inanın dikkatimi toplayamıyorum. Vaktiniz olursa yarın bir daha görüşmek isterim. Kusura bakmayın lütfen.
Sorun değil. Anlıyorum. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Kuzuya hiç heveslenme. Sadece papatyalar seni. Bu Yağmur'un. Birlikte hastaneye gideriz diye düşünmüştüm ama... anlaşılan hala bu saçma meseleyi sürdürmek istiyorsun.
Saçma değil. Bu mesele için Ece ile kavga ettik. Ama ona güvenmediğim için basıp gitti. Sanki tek suçlu benmişim gibi. Ve bunlara hep sen sebep oldun.
Ne yani? O akşam seni aramadım diye her şeyin suçlusu ben oluyorum öyle mi? Kafasında bir sürü paranoya yaratıp sonra da en yakın arkadaşını ve sevgilisini haksız yere suçlayan sense tamamen masumsun. Ne adalet ama.
Bak, ben o paranoyayı boşu boşuna yapmadım Batu. İkiniz de bana yalan söylediniz. Onu bir arkadaşında senin de evde uyuyor sanıyordum ben. Benim yerimde kim olsa aynı şeyi düşünürdü.
Hayır, düşünmezdi. Çünkü deli gibi aşık olduğumu bilirdi. Gözümün senden başkasını görmediğini.
Peki sabaha kadar ne konuştunuz öyleyse?
Dertleşti benimle. Onu anladığımı düşünüyor. Sadece iyi anlaşıyoruz o kadar. Hepsi bu. Arkadaşınla iyi geçindiğim için sevinmen lazım.
Seninle dertleşen sadece ben olmak istiyorum. Ne yapayım? Bu kadar da iyi geçinmenize gerek yok.
Seni seviyorum.